Değerli Tuba ve Engin hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek hayranlarına özel yine muhteşem göz alıcı paylaşımlar geldi. Sevilen çiftten gelen her yeni paylaşım ve bildirim için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basmayı ve bizlere destek için takip etmeyi unutmayın. Sevgili arkadaşlarımız, Tuba ve Engin çiftinden yeni proje heyecanı geldi. Tuba Büyüküstün yeni dizide mi oynayacak? Yeni dizi heyecanını takipçilerine sunan oyuncudan muhteşem pozlar geldi. Bunun için kanalımızı izlemeye devam edin. Yeni görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.